Evet hanımlar beyler, herkese yeni bir Conan Exiles bölümünden, Mustice Games ekranından tekrardan selamlar dostlar. Yine güzel bir bölümle karşınızdayım. Bu bölümümüzde size oyundaki tanrılar yani avatarlarla ilgili genel bilgiler vereceğim. Avatarların ne işe yaradığını, nasıl üretebileceğimizi, sahip olabileceğimizi bu videoda birlikte görmüş olacağız. Öncelikle bir avatar oluşturmanız için 60 seviye olmanız gerekiyor arkadaşlar oyunda. Ve tabi oyunda ilk yeni bir servere girdiğinizde karakter oluşumu bölümünde ilk seçeceğiniz dine temsilen avatar üretebiliyorsunuz. Daha sonra diğer bütün dinleri de kullanabiliyorsunuz oyunda, fakat ilk baştakini baz almanız sizin için daha mantıklı olacak. Çünkü diğerlerini açmak için ekstra feats puanına ihtiyacınız olacak. Bunu da tabii ki potları sıfırlayarak da yapabiliyorsunuz. Ama ilk seçeceğiniz religion bölümünden, yani din bölümünden seçeceğiniz dini temsilen hareket ederseniz bu biraz daha hızlı bir süreç olacak sizin için. Ben bu bölümde Set tanrısını baz aldım. Yani bunu göstereceğim size. Ve bununla birlikte diğer bütün tanrıları da tek tek göstereceğim size. Hem görsellerini hem de yaptıkları animasyonları görmüş olacaksınız. Bu tabii ki videonun biraz ilerleyen kısımlarında olacak. Şimdi hemen videomuza geçelim ve genel bir bilgilendirme adına size bildiklerimi aktarayım dostlar. Hemen selamımızı verelim ve videomuza devam edelim. Şimdi öncelikle dediğim gibi ben Set dinini baz aldım bu bölümde. Evet, şu an 60 seviye olduğum için tapınak oluşturdum gördüğünüz gibi. Ve bir tane de köle koydum içine. Bu kölelerin tabii ki şu an benim kullandığım isimli. Bunun seviye 3'ü de işinizi görecek. Dolayısıyla en az seviye 3 veya isimli bir kullandığınız tapınağa göre köle bulmanız gerekiyor oyunda. Ve bütün dinleri temsil eden köleler oyunda bolca mevcut. Aradığınızda mutlaka bulacaksınız. Şimdi seti baz aldığımı söylemiştim. Avatar oluşturmak için arkadaşlar öncelikle True Name of Set'e ihtiyacınız var. Yani bu figürü kullanmanız gerekecek. Bunun zaten bu şekilde hali hazırda bitmiş olan görseli de bu şekil. Ve gördüğünüz gibi bir geri sayım süreci var arkadaşlar. 6 saatlik bir geri sayım süreci var. 6 saat içinde kullanmazsanız bu yok oluyor tabii ki. Sette benim ihtiyacım olacak şey Statia Ritual Knife arkadaşlar. Yani şu bıçağı oluşturmanız gerekiyor. Bu kullandığınız tapınağa göre değişkenlik gösterecektir. Bilginiz olsun. Ve ben evet dediğim gibi bıçağı kullanıyorum. Bu bıçağı kullandığınızda NPC'leri öldürüp bunların üzerinde ritüel yapıyorsunuz arkadaşlar. Bir çeşit kurban ediyorsunuz köleyi. Dışarıda öldürdüğünüz NPC'lerden bahsediyorum ve her öldürdüğünüz NPC'yi bu bıçağı kullanarak üzerinden kalp alıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi bu kalplerin de geri sayım süreci var. Dolaba koyduğunuzda duruyor ama bunun için attığınızda kullanmanız gerekiyor. Yoksa yarım saat içinde kayboluyor. Peki kalbi de içine attıktan sonra ne yapıyoruz? Hemen alt kısımdan ben antidot oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi şu an bir tane antidot oluşturdum ya da hepsini yapalım. Her bir oluşturduğunuz antidot bir tane size Manifestation of Zeal veriyor arkadaşlar. Yani bu yuvarlak taşlardan veriyor. Gördüğünüz gibi. Ve 975 tane taşa ihtiyacımız var. Tanrı figürünü elde etmek için. Yani kullanacağımız, çağıracağımız tanrıyı elde etmemiz için 975 tane taşa ihtiyacımız var. Ve bu da şu demek: 975 tane NPC öldürmeniz ve onu kurban etmeniz gerekiyor, öyle diyeyim size. Ve bu taşları da elde ettikten sonra tanrı çağırabiliyorsunuz. Evet, şu an bütün tanrılar bende mevcut. Hepsini size tek tek göstereceğim videonun ilerleyen bölümlerinde. Başta dediğim gibi seti baz alacağız. Ve bu işin test kısmına da geçeceğiz. Onu da birlikte gözlemlemiş olacağız. Tapınaklarla ilgili zaten kanalımda bir video mevcut. Ona bakarak da daha geniş bir bilgiye sahip olabilirsiniz. Onu da izlemenizi tavsiye ediyorum size. Evet, şimdi test kısmına geçersek haritanın belli bir yerine gideceğim ve orada testimizi gerçekleştireceğiz. Hemen oraya doğru bir yola koyulalım. Evet dostlar, şimdi test kısmına geçelim. Bunun için haritada bu noktaya geldim ve karşımda bir tane Red Motor var. Yani oyundaki en güçlü yaratıklardan biri var. Kırmızı ejderha ve boss arkadaşlar bu. Ve 40.000 HP'si var. Yani 40.000 canı var. Şimdi Tanrı'yı bunun üzerinde hem bir test etmiş oluruz hem de animasyonun neler yaptığını birlikte görmüş olalım, görselini. Ve ilk olarak dediğim gibi seti baz alacağım ben. Evet, slotumuzu alıyoruz ve 8 slotunu aldım. 8'i tıkladığımda da gördüğünüz gibi avatar şu an devreye girdi. Yani şu an çağırıyoruz. Bu çağırma sürecinde gördüğünüz gibi sabit ve stabil duruyorsunuz. Başka herhangi bir hareket yapamıyorsunuz. Size tavsiyem şu olabilir. Eğer bir base'e saldırı yapacaksanız avatarla, eğer klan arkadaşlarınız varsa sizi korumalarında fayda var. Çünkü bu süreçte savunmasızsınız ve oyuncular size zarar verebiliyor. Bilginiz olsun. Avatarın bir geri sayım süreci olacak. Bunu çıktığında ekranda göreceğiz zaten birlikte.
Evet, şu an avatar tanrımız geldi. Gördüğünüz gibi devasa bir yılan arkadaşlar. Çok büyük ve bir dakikalık bir geri sayım süreci var. Bu bir dakika içinde istediğiniz kadar kullanabiliyorsunuz. Yapacağınız stratejik hamleler tamamen sizinle ilgili olacaktır. Şimdi ejderhaya doğru yaklaşalım. Yine klavye ve mouse kombinasyonunu kullanarak hareket ettiriyorsunuz. Bakalım ejderhaya tek atabilecek miyiz? Oldukça yaklaştım. Şu an gördüğünüz gibi ejderhaya tek attı arkadaşlar. Yani 40.000 canı olan bir yaratığa bunu yapan diğer anlamda neler yapmaz? Bunu da size bırakıyorum. Gördüğünüz gibi oldukça büyük bir yaratık. Yani ekrana sığmıyor neredeyse. Bütün tanrıların görselleri neredeyse bunun kadar büyük. Ve yılan tanrısı da böyle arkadaşlar. Şimdi hemen hızlıca diğer bütün tanrıları size tek tek tanıtacağım. Hem görsellerini hem de animasyonlarını birlikte gözlemleyelim hızlıca. Evet, hızlıca ikinci tanrıya geçiyoruz. Yok'tan devam edelim. Yok tanrısı. Evet, Yok tanrımız da böyle bir yaratık arkadaşlar. Mitolojik. Gördüğünüz gibi büyük bir ahtapota benziyor. Ve hemen bunun animasyonuna da bir bakalım. Sette olduğu gibi bunda da bir dakikalık geri sayım süreci var. Evet, bunda görseli bu şekil. Hemen animasyonunu da göstereyim size. Gördüğünüz gibi yüksekten yere doğru hızlıca çakılıyor ve olduğu yere büyük bir zarar veriyor. Bunun da görseli bu şekilde dostlar. Hemen bir sonraki tanrımıza geçelim. Evet, Mitra tanrısı da böyle bir görsele sahip arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da ekrana sığmıyor. Oldukça büyük. Krom bir heykeli temsil ediyor. Bayağı büyük. Hemen bunun görsellerini de göstereyim size. Ve ayrıca şunu da bilgisini vereyim. Bütün tapınakların üzerindeki görseller, kullandığınız her bir tapınaktaki aslında bu tanrıları temsil ediyor simge olarak. Oradan da gözlemleyebilirsiniz. Evet, bunun görseli de animasyonu da bu şekil. Gördüğünüz gibi yürürken yer sallanıyor. Maşallahı var. Evet, bunun animasyonu da bu şekilde. Ayağıyla böyle bir hareket yapıyor arkadaşlar. Yani önünde base olduğunu düşünün. Bu şekilde parçalayabiliyor base'i. Büyük bir hasar veriyor. Ve başarılı da oluyor.
Evet, hemen bir sonraki tanrıyla devam edelim. Evet, bir sonraki tanrımız Zat tanrısı arkadaşlar. Örümceği temsil ediyor. Bunun animasyonu en hoşuma giden animasyonlardan birisi. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi gökten örümcek yağıyor arkadaşlar. Küçük küçük. Tabi gelecek olan böyle değil. Onu da şimdi birlikte görmüş olacağız. Evet, oyundaki Zat yani örümcek tanrısı da bu şekilde bir görsele sahip arkadaşlar. Bayağı dev bir örümcek. Bunun hemen animasyonunu göstereyim size. Bunun animasyonu diğerlerine göre biraz daha hoş. Gördüğünüz gibi böyle bir hedef göstergesi var ve istediğiniz yere bu şekilde nişan alıp bir çeşit asit atıyorsunuz ve bu bayağı bir tehlikeli arkadaşlar. Yani yok ediyor her şeyi. Gördüğünüz gibi yakıyor. Ya bunun savaşçı veya bina olduğunu düşünün. Gördüğünüz gibi istediğiniz yere hedef alabiliyorsunuz. Evet, bunun görseli de bu şekilde dostlar. Hemen bir sonraki tanrımıza geçelim. Evet, bir sonraki tanrımız Jehbel Sag arkadaşlar. Hemen onu da kullanalım. Evet, bu tanrımız da böyle bir görsele sahip. Gördüğünüz gibi bazı yaratıklardan bir kombinasyon yapılmış bunun üzerinde. Yine mitolojik, kuyruğu akrep görünümlü, boynuzları var ve yarasaya benziyor. Büyük bir kuş tabii ki. Hemen bunun animasyonunu da göstereyim size. Bu da kanatlarıyla bir animasyon yapıyor arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi hem rüzgar şeklinde bir şey çıkarıyor hem de bayağı hasarlı vuruyor. Bunu istediğiniz yere uçurabiliyorsunuz tabii ki. Gördüğünüz gibi binalara bu şekilde veya oyunculara, savaşçılara zarar verebiliyorsunuz. Bunun da görseli bu şekilde dostlar. Hemen bir sonraki tanrıyla devam edelim. Evet, ejderha yine spam oldu bu süreçte. Hemen bir sonraki tanrıyla devam edelim. Böylelikle ejderhaya onun da ne yaptığını birlikte görelim. Ymir'le devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet, Ymir Tanrısı avatarı da böyle bir görsele sahip. Büyük bir dev arkadaşlar. Soğuğu temsil ediyor. Ayaklarının altında gördüğünüz gibi beyaz dumanlar var. Hava sirkülasyonu var. Yani bu oldukça soğuğu temsil ediyor. O dumanlarla bile, hava akımıyla bile öldürebiliyor. Hemen şöyle ejderhaya doğru yaklaşalım. Elinde de bir de baltamız var gördüğünüz gibi. Bakalım bu nasıl bir zarar verecek ejderhaya. Gördüğünüz gibi bu da tek atıyor arkadaşlar. 40.000 canı olan bir ejderhaya. Bu da böyle bir görsele sahip. Yani ekrana sığmıyor. Evet, hemen bir sonraki avatarla, tanrıyla devam edelim. Sonuncusu. Evet, son olarak Derketo kaldı arkadaşlar elimizde. Hemen onun da görseline bir bakalım. Evet dostlar, Derketo avatarı tanrısı da böyle bir görsele sahip. Böyle güzel bir girişi var. Bu da oldukça büyük tabii ki diğerleri gibi. Bunun da hemen vuruş animasyonlarını, görselini birlikte gözlemleyelim. Yani iki çeşit farklı kombinasyon yapıyor. Böyle ateş ve asit tarzında bir şey atıyor bu da. Bu da oldukça zarar veriyor binalara ve oyunculara. Gördüğünüz gibi. Evet, bunun animasyonu da bu şekilde dostlar. Evet, gördüğünüz üzere bütün avatarları tek tek görmüş olduk. Hem görsellerini hem de vuruş şekillerini hep birlikte gözlemlemiş olduk. Evet arkadaşlar, avatarlarla ilgili, yani tanrılarla ilgili bu bölümümüzün de sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen beğendiyseniz beğenme butonuna, hala kanala abone değilseniz abone olma butonuna tıklayıp ücretsiz olarak beni desteklerseniz çok sevinirim. Ayrıca sormak istediğiniz soruları yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki Conan Exiles bölümünde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.